Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni bir videodan merhaba. Yepyeni bir kanaldan merhaba.
AP bust it. Ain't no what you. Money talk, money talk. In the discussion.
Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz, tamam mı? Yeni kanal çünkü bu. Çok önemli arkadaşlar bu olay. Spamını sıçacağım şimdi Discord'un. Yani cidden çok fazla serverda olduğum için bir sürü mesaj geliyor onlardan ve bu mesajlar cidden hoş değil. Bu arkadaş gitti. Bu kardeşimiz yok abi. Boşaltmış gerçi bunları kardeşi. Yo, boşaltmamış, tamam. Bir an dedim herhalde boşaltmış. Şunu alalım. Şunu da şuna. Abi R'yi buna, F'yi de buna. Okey. Lavım yok. Sen cidden tutundun ya. Ana. Yapayım mı lan? Aga be. Ben yanmam oğlum. Ben yanmam. Yanmam ben. Çocuk bir afalladı abi. Çocuk iyi kurtuldu ama geçmiş olsun. Bu arada abi bir olta spamla denk geldik abi. Çünkü çocuğun zaten hile olduğunu gördünüz. İkinci parttan karşınızdayım. Zaten kazanmak için oynamıyorum. Öylesine anlatacağım bu kanalı. Arkadaşlar açıklama kısmındaki Discord'umuza artı kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü benim için önemli biri o. Abone olursanız ona da çok sevinirim. Cidden sevinirim yani. Şöyle hop. Gel. De senin oltan moltan var. Sıkıntı çıkaracaksın sen bana. Kankam bir dursana ya. Aynen sen onu kes. Sen onu kes. Aferin sana. Ben de seni keseyim abi. Aynen öyle kankam. Teşekkürler. Şunu attım. Bunu giydim. 2'ye bunu aldım. Şunu çıkardım bunu. F'ye bunu, R'ye. Yok pardon, R'ye bunu. R'ye bunu aldım. Okey. Size de buradan bunu vermiş oldum arkadaşlar. Siz de kullanmak istiyorsanız kullanırsınız. İki tane Ender Pearl'üm çıktı. Hemen F yapıp atabileceğim. Tamam. Güzel. Şimdi harcamak istemiyorum ama şuraya doğru atalım ya. Ne olacak ya? Pinkli bu arkadaş. Öldün kankam, artık çık.
Ya kanka beni buraya kadar zorlamak zorunda mısın ya? Hani cidden. Buraya kadar zorlamak zorunda mısın ya? Yukarıda öl gidelim işte. Ne uğraştırdın ya? Yemin ediyorum ne uğraştırdın ya. Bu arada bir olta spam arkadaş daha arkadaşlar. Evet, onu da kestim. Fakat tek sıkıntım şu an yemek oldu. Bu arkadaş da bize doğru yukarıdan God Bridge yaparak geliyor. Ben onu güzelce aşağı düşürdüm ama çocuk iyi oynuyor galiba. Arkadaşlar kazanmayacağım dedim ama kazandırdım. Ya arkadaş saldı ya da interneti gitti, bilmiyorum. Neyse ilk part çıkarmış olduk. İkinci mi üçüncü mü partta görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar part part çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince güzel içerikler yapmaya çalışıyorum sizler için. Montajda da güzelce birleştirmeyi düşünüyorum. Bakalım elimden geleni yapacağım sizin için. Yeni kanalıma dediğim gibi abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şunu da attım, bunu da açalım. Çok iyi abi. Çok iyi itemler çıktı. Bayağı iyi item çıktı hatta. Ben şu arkadaşlara gitmek istiyorum. Orta bana göre değil arkadaşlar. Ya kanka. Ya uğraştırma işte. Biliyorsun ne olacağını. Bak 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 nasıl olta spam atıyor. Ya kankam. Şu an çıldırmak üzereyim abi. İkisini de orada harcamışım yanlışlıkla. Tebrikler ha. Yazamadım. Allah belanı versin. Video. <laughs> Kankam. Lan çocuk çıktı lan. Oğlum çocuk çıktı lan. Teşekkür ediyorum kendisine buradan. Çocuğa duygu sömürüsü yaparak oyundan çıkarttırdım çocuğu. Bu arada arkadaşlar bazı challenge'larım var. Onları yapacağım. Artı Discord sunucumuza gelmeyi kesinlikle unutmayın. Açıklama kısmındaki kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Video başındaki kanala abone olmayı unutmayın. Benim için önemli birisi kendisi çünkü. Teşekkür ederim yani abone olursanız ona. Önüme koyamadım bu arada abi.
Evet, bu gitti bu arkadaş. İkinci winim tamam, iyi. Artık hap çekme zamanı <laughs> geldi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için cidden çok teşekkür ederim hepinize. Buraya kadar izleyenler rekt kalpi alırsam sevinirim. Hadi bir dahaki videolarda görüşmek üzere.